A üç girdi.
Oğlum maden misali Rek'Sai kanka.
Of. Diyorum oğlum ben size A'yı buldular amına koyayım.
Abi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi salak hareketlere bak ya. Geri gidiyor. Dayanamıyorum Şükrü.
Ne oluyor amına koyayım, boss geliyor.
Tukame ederler bak Tukame.
Tukan abi
bir de elinin alçıda olduğunu unutup
Bak bak vuruyor bu aynen. E alçıyla vuruyor mu bir de millet o zaman?
Tukan abi Steam'e vesikalı koymuş, gördün mü?
Neyi koymuş?
Ben Recep Baltaş.
Bak geri gel.
Ben Ali Güngör.
Ve vesikalı koymuş.
Dur dur bir dakika.
Dur dur geri gel, geri gel. Tukan abi vesikalı koymuş.
Biri bana sablık hediye etmiş, çok mutlu oldum. Hoş geldin Melih Şak, Melih, Melih Ha, Melih Şak, okuyamadım lan adını çocuğun. Melih, Melik, lan, Melik Sa, Melik Şah mıydı? Neydi ya çocuğun? Oku, Melik Şah değil mi? Aynen. Deniz R P yapsana biraz.
Ya okumadıklarımın yanına koydum. Orada sekiz tane daha var. Eee...
O ne? O neydi, kaçırdım?
O neydi? Neydi o?
Celal.
Çok kötü. Ben şu an var ya leğenle kayıyorum.
Üf. Üf.
Oh yeah. Yeah. <laughs> Hareketlere bak.
Bana biraz zaman tanıyın rica ediyorum.
Zor bir şey değil ki.
Kanka beceremiyorum.
Klik, klik atıyorsun kanka, bir şey yok, skill'lere basıyorsun
Kanka, beceremiyorum ya. Hep basman gerekiyor.
Sana Yuumi aldıracağım.
o yüzden. Az basmam lazım.
Yuumi aldıracağım. İçime gireceksin.
<laughs> Okey olur, tamam oynayalım hadi ne zaman.
Lar ya. İnanılmaz bir çocuk. Ya sen arka sokaklarda oynamış bir adamsın ya. Yakışıyor mu amına koyayım ya?
Kanka genelde içine girilmesini seviyor ama niye böyle yaptı bilmiyorum yani.
Rapor. Kemal Bey.
Avradını sikeyim.
Kemal Bey de.
Göz gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses hep Rus.
Gördün mü kasları bir? Bir şey söyleyeceğim. Siz şu kasları gördünüz mü bendeki? Gördünüz mü? Neye gülüyorsun sen bana orada? Bana sö- Al.
Bak bak çıkıyor ha. Bak, sert bak. Görüyor musun? Bıngıl bıngıl da değil buna bak. Nerede benim yirmi kilo?
Bak.
Masaya yatırdıktan sonra
Bir şu atara bak. Bir şu atara bak, bir de şuraya bak.
Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun? Lan gerizekalı. Ben ne yaptım lan sana? Ne yaptım lan ben sana? Ömrümü verdim.
Masada Beyblade yapmış Tunç amına koyayım.
Masada çeviriyor amına koyayım ben.
Lloyd abi.